Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şimdi bakın üstte çektiğimiz bir önceki videoda kuşumun yeni aldığım eşyalarını göstermiştim. Şimdi bunları yerleştireceğim ve ne yaptığına bakacağız. İlk olarak bundan başlayalım. Küçük tarafını göstereceğim. Biraz korkabilir. Evet, korktu. Şimdi içine koyalım. Ben hemen bir koyayım. Evet, taktık. Ee, şöyle biraz yaklaştırayım. İşte oraya taktık. O oraya ba bayağı ama bayağı fazla çıkıyor. Şu tarafa. Böyle üste getiremediğimiz için. Aa, bakın bu şekilde de yapabiliyoruz. Böyle oyuncağıyla falan oynayabilir ya da istediğimiz zaman bu şekilde getirebiliriz ya da kendisi e, kafesin üstüne çıktığında onu aşağı itekleyebilir ve oynayabilir. Ama yani böyle daha iyi çünkü içeride burada dururken buradan böyle bunu gagalayıp e, gagasıyla alıp bunu bu şekilde tutabilir. Bu şekilde de tutabiliriz. Şimdilik ben böyle tutacağım. Yani böyle daha iyi gözüküyor. Uyu, uyur, uyuyor ya. Akşamları böyle yaparız. Burada oynar. Ama daha çok burada olduğu için ben burayı tercih ederim. Zaten kayıyor gördüğünüz kadarıyla. Bir de bu var. Ben de bunun aynısı var. O yüzden bunu açmak istemiyorum. Onun yerine e, size diğerini göstereceğim. Diğerinden sıkacağım. Zaten aynısı. E, şimdi gösteriyoruz. Ben aşağıdaki sula doldur yapıyorum. Bakın bu taraftaki sulu e, suyu bitmiş. Yukarıya çok fazla yapmıyorum. Evet, şimdi ben e, hemen diğerini de alayım. Zaten yapacağımız kutuda da şey var. Yani diğer videoda kutuyu da gösterecektim. Şöyle. Ha, bir de bir şey söyleyeyim. Part ikiye geçeceğiz şimdi. Ee, ben hemen bunu sıkıp göstereyim. Bakın bendeki de bu. Şimdi ee, şey hemen on saniye kalmış. Ben size açayım. Şimdi ee, döküyoruz.